Oğlum ya bizim işimiz iş ha. Bu çocuk ben ne yaparsam aynısını yapıyor.
Evet abicim ya, akşam tuvalete girdim. Kapıda bekliyor ya. Ya Hami bu kadar da olmaz ama ha.
Bekler tabii abicim. Adam tuvalete girmek için bekliyordur. Tuvalete bir giriyorsun, bir saat senden haber alamıyor.
Ya bu adamı ne yapacağız biz ya? Hami evde bize yer yok bize.
Oğlum yapmayın lan. Adam bizi çok sevdi işte. Yanımızda biraz takılsın.
Sevdin mi lan bizi? He vallahi sevdi ha, gülüyor. <laughs> Ana! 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 Alex!
Allah! Alright!
Özledik seni. Nereden çıktın sen ya?
Ne yaptın lan Alex?
Çekil sen.
Ya hayatım sen nerelerdesin ya? Seni çok özledim, gel buraya yapacağım. Oh! Canım benim, canım benim. Oh!
Oğlum asıl ben çok özledim ya Alex.
Dur be dur. Sizinki de özlemek mi? Benim ne zamandır gözümde tütüyordu.
Sen onlara inanma Alex. Sen onlara inanma. Ben seni her şeyden çok özledim. Kerat'ın seni çok özledim, gel öpeyim. Lan! Gel buraya.
Ya ben hayatımda kimseyi bu kadar özlememiştim.
Ya yeter yeter. Bu kadar da fazla.
Evet fazla. Git sen çay may koy Meto. Adamı hasta etme.
Beni niye öpmüyor ya?
Hoş geldin Alex'im. Gel böyle otur gel. Ne için gelmiştin Alex?
Bu sefer yerleşmeye geldim. Çok uzun süre burada kalacağım.
Allah be oley süper.
Alex'ciğim ne iş yapacaksın peki burada?
Türk kültürü üzerine araştırma yapacağım.
Araştırma yapacaksın. İhtisas yani.
Evet, sizi, Türkleri yani, daha yakında tanışmak istiyorum.
Aa, biz de seni yakından tanımak istiyoruz ama izin vermiyorsun ki Alex.
Arkadaş kim?
Bu Hami bu. Boş ver, biz de çok fazla tanımıyoruz kendisini.
Merhaba, Alex. Niye hiç konuşmuyor?
Ya bu zaten konuşmuyordu Alex. Sen geldin, seni gördü. İyice dili tutuldu bunun. Artık bizde kalırsın biliyorsun, yerin hazır.
Ya kanka Hami ne olacak?
Oğlum Hami senle yatacak. Ben de Alex'le yatacağım.
Yok ya. Bak bakayım bende öyle göz var mı? Alex dururken niye hamile yatıyormuşum ben?
Ya bir dakika ya, tamam kavga etmeyin. Alex benimle yatar.
Nereye yatıyorlar?
Olur öyle şey. Hayır abi.
Ben Ben
Alex benimle yatacak. Sen de benimle yatacaksın. Hayır abi.
Yeter. Ben yalnız yatacak. Zaten ben başka bir ev tutacak.
Nasıl sen başka bir ev tutacak?
Evet, tutacak.
Ya Alex, bu saatte başka evi nereden bulalım sana? Gel işte biraz takıl bizde. Daha sonra sana ev bulunca gidersin. Hadi beyler ya, kalkalım biz de.
Oğlum Ami, kap hanımefendinin bavulunu.
Aferin oğlum, yürü. Alex.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.